Çok güzel bir atış ve güzel bir vuruş. Aferin. Aferin orada. Aferin klas. Aferin klas. Aferin. Şu an çulluğumuza doğru gidiyoruz. Evet. Çok güzel bir ferma. Koptuk koşarak. Burada. Burada. Gel. Alice. Burada. Kuş buraya düştü. Gel kızım. Gel bakayım bul sen gel. Gel bakayım sen bul gel. Gel. Aferin. Aferin. Kuş buraya düştü. Aferin sana. Aferin kızım. Aferin kızım sana. Bravo be kızım sana. Bravo be kızım sana. Alice nerede kuş? Alice nerede kuş? Kuş kanat kırığı. Hani Alice? Dalların içine mi girdi? Hani nerede? Hani bakayım bul. Hani bul bakayım. Hani bul. Tut. Tut. Kuş burada evet. Alice ona apart yapacak şimdi.